Şimdi bugün Yılmaz Özdil diyeyim ben. Öyle diyorlar çünkü. O da demiş ki ya Tayyip Erdoğan'ın planı başka. Orada Vahdettin'in mezarı var. Orayı ziyaret etmek istiyorlar.
Onu da ziyaret ederiz. Vahdettin de bizim padişahımız. Yani onun bulunduğu şartlar üzerinden ülkeyi değerlendirmek durumunda kalsak bazıları Vahdettin'i ötekileştiriyor ama Vahdettin'in de benim nazarımda başımın üstünde yeri var. Çünkü o Osmanlı'nın bir başlangıcı vardı.
Tabii ki.
Ertuğrul Gazi'den başlayan, hatta Süleyman Şah'a giden oradan bir hikayesi vardı. Ama çöküş dönemi ona denk geldiyse, çabaladıysa, bazı şeylerde muvaffak olamadıysa o ayrı bir hikayenin neticesi. Ama biz soysuz değiliz. Bizim soyumuz, sopumuz belli. Osmanlı da bizim atamız, Selçuklu da bizim atamız.
Güzel bir gün yaşıyoruz bugün. Bugün Suriye'de Esad'ın düşmesinden sonra, daha doğrusu Esad kaçtıktan sonra bugün Şam'da Emevi Camii'nde cuma namazı kıldı. Allahu Ekber diyelim. Ve bugün sürpriz bir konuğum oldu. Hilmi Daşdemir, bir baktım tak kapıyı çaldı, içeri girdi. <laughs> Hoş geldin.
<laughs> Eyvallah.
Nereden çıktı kardeşim sen? Tek başıma hazırlanmıştım yani.
Geçiyorduk, uğradık diyelim.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi videolar üzerinde konuşacağız, yorum yapacağız.
Tabii.
Hızlı bir şekilde bir de akşam Ekol TV'ye yetişeceğim. Arkadaşlara da söylemiştim. Şimdi arkadaşlar çok şükür Emevi Camii'nde dün İbrahim Kalın tarafından namaz kılındı. Şükür namazı. Ve bu şükür namazı kılındığında Türkiye'de kıyamet koptu. Şimdi ben size tek tek anlatacağım. Sonra dönüp Hilmi ile üzerinde yorum yapacağız. Ve esas önemli olan Hilmi Daşdemir'in araştırmacı kişiliği, kimliği de var ya, hani öyle bir şapkası da var. Bu nasıl yansıyacak? İşte birinci partiye CHP. Ne olacak? Orada ne değişecek? Onu hep birlikte göreceğiz. Şimdi Mustafa sen beni tek al. Hatırladınız mı arkadaşlar? Tayyip Erdoğan ne demişti 5 Eylül 2012 yılında? Gün gelecek CHP'liler Şam'a gitmeye yüz bulamayacaklar demişti. Ve biz Emevi Camii'nde dua edip namaz kılacağız demişti. Hatırladınız mı? Şimdi o konuşmayı böyle keyifli bir şekilde bir daha dinleyelim. Sonra devam edelim. Hadi getir bakalım Mustafa.
CHP yarın Şam'a gidecek yüz bulamayacak. Göreceksiniz.
Ama inşallah biz en kısa zamanda Şam'a gidecek, oradaki kardeşlerimizle muhabbetle kucaklaşacağız. O gün de yakın. İnşallah Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyacak, Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız. Bilal-i Habeşi'nin, İbn Arabi'nin türbesinde, Süleymaniye Külliyesi'nde, Hicaz Demiryolu İstasyonu'nda kardeşliğimiz için özgürce dualar edeceğiz.
Evet. Hilmi, şimdi 2012 yılında ta 2012 lire, 2024 lira. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki bu CHP'liler Şam'a gitmeye yüz bulamayacaklar. Biz inşallah orada Emevi Camii'nde namazımızı kılacağız ve Bilal-i Habeşi ve Süleymaniye Türbesi'nde diyor biz namazı, duamızı da edeceğiz diyor. Şimdi bugün hemen hızlıca, çok hızlı yorum yapacaksın.
Hı hı.
Bugün Yılmaz Özdil diyeyim ben. Öyle diyorlar çünkü. O da demiş ki ya Tayyip Erdoğan'ın planı başka. Orada Vahdettin'in mezarı var. Orayı ziyaret etmek istiyorlar.
Onu da ziyaret ederiz. Vahdettin de bizim padişahımız. Yani onun bulunduğu şartlar üzerinden ülkeyi değerlendirmek durumunda kalsak bazıları Vahdettin'i ötekileştiriyor ama Vahdettin'in de benim nazarımda başımın üstünde yeri var. Çünkü o Osmanlı'nın işte bir başlangıcı vardı.
Tabii ki.
Ertuğrul Gazi'den başlayan, hatta Süleyman Şah'a giden oradan bir hikayesi vardı. Ama işte tam çöküş dönemi ona denk geldiyse, çabaladıysa, bazı şeylerde muvaffak olamadıysa o ayrı bir hikayenin neticesi. Ama biz soysuz değiliz. Bizim soyumuz, sopumuz belli. Osmanlı da bizim atamız, Selçuklu da bizim atamız. Bakın Lazkiye'de bir komutan oradaki Ermenilere ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki hiç endişe etmeyin, canınızın, malınızın güvenliği bizden sorulur diyor. Biz diyor Emevi torunuyuz diyor, biz Osmanlı torunuyuz diyor. O yüzden diyor canınızdan, efendim malınızdan endişe etmeyin diyor.
Abi ne kadar önemli. Hazreti Muhammed'in Mekke'yi fethettiği zaman yaptığı konuşma.
Evet.
Canınıza malınıza dokunmayacağız. Size zarar gelmeyecek. Hangi inançtan olursanız olun. Ve bu, yani bunu bilmeyenler konuşuyor da Culani'nin o mesajı gerçekten çok önemliydi yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi Erdoğan bu konuşması yaptı ya, bu konuşmayı yaptı ya, yıllarca bunu tiye alanlar oldu. Şimdi devam edeyim ben. Ümit Özdağ mesela başta olmak üzere bizim klavye delikanlısını tanıyor musun?
Hangisi? Çok var.
Tanımıyor musun?
Çok var öyle.
He? Hayır, bir tanesi var çok meşhur.
Çok.
Ya Hilmi aşk olsun. Dur dur devam edin. Ben anlatacağım şimdi.
Peki.
<laughs> Evet, Ümit Özdağ başta olmak üzere bizim klavye delikanlısı Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın o konuşması üzerine arkadaşlar belki hatırlayacaksınız. Öyle tepinip durdu yıllarca. Ne diyordu? Ay, ben Kemal geliyorum.
Ben Kemal geliyorum.
Tayyip Erdoğan'ın da Emevi Camii'ne gidip namaz kılacağım sözü üzerine dalga geçiyordu. Onu da bir hatırlayalım.
Efendi Emevi Camii'nde namaz kılacaktı. 3 milyon 600 bin Suriyeli Türkiye'ye geldi. Şu görüşe bakar mısınız? Şu yanlışa bakar mısınız? Şu sorumsuzluğa bakar mısınız? Ortalıkta geziyorlar. Ya aklı başında bir insan bugünkü tablo karşısında milletin huzuruna bile çıkamaz ya. Utanır insan biraz. Utanır yani.
Şimdi diyor ki aklı başında bir insan bu konuşmayı yaptıktan sonra bugünkü tablo karşısında diyor milletin huzuruna çıkmaya utanır diyor. Kemal Kılıçdaroğlu. Klavye delikanlısını sen tanımadın ama yeni sıfatı o.
Evet.
Bay Kemal bitti zaten. Evet, ne diyorsun buna?
Yani şimdi şöyle, çok bu klavye delikanlıları tabii ama tarih birçok kez oldu, biraz daha geniş perspektiften alayım müsaadenizle. Tayyip Erdoğan tarih boyunca birçok alanda haklı çıktı.
Adam kazandı.
Kazanıyor.
Kim dedi? Cüneyt Özdemir dedi.
O da ne dediğini bilmiyor. Ya da şöyle oluyor.
<laughs>
Herhangi bir sponsorluk almadan kimse için bir laf etmiyor. Böyle bir bazılarının yaklaşımları var. Ama hakkı teslim etmek çok kıymetli. Hakkı teslim etmek çok kıymetli. Bakın az önce iş yaptığımız bir arkadaşımızla birlikteydim. Hataylı, Nusayri. Oğlu diyormuş ki Esad'la ilgili şeyler söylüyormuş ve Tayyip Erdoğan işte başardı, şöyle böyle falan diyerekten orada bile biz diyor şey olarak Nusayri'yiz, biraz üzülüyoruz ama diyor oğlum öyle düşünmüyor diyor. Oğlum diyor Tayyip Erdoğan'a hak veriyor diyor. Z kuşağı biraz daha farklı düşünüyor diyor. Ne olursa olsun sonuçta oradaki zulmü yapan bir diktatördü Esad. O hapishaneyi gördükten sonra bir İlay Aksoy denilen bir Kadına benzeyen birisi var. Kadın işte orada o Twitter'da ya da buna benzer platformlarda sürekli dezenformasyon pompaladı.
Evet, evet.
Sürekli oralardaki efendim hapishanenin boşaltıldığını, efendim onların özgür bırakıldığını şey yaptı. Ancak orada yüz binlerce kadın orada tecavüze uğradı. O İlay Aksoy denilen kadın, kadınların yüz karası çıkıp hem bir taraftan Suriyeli göçmen karşıtlığının sebebi arka planda bir Esadçılık varmış yani.
Evet.
Onu da görmek, onu da iyi yakalamak lazım ama bu konuda da Tayyip Erdoğan'ın haklı çıktığını, Tayyip Erdoğan'ın devlet adamlığının
Vizyon sahibi olduğunu anladık. İleri görüşlülüğünü gördük.
kesinlikle. Bunu şeyle de birleştirmek gerekir diye düşünüyorum. Ben bugün biraz yazmaya çalıştım. Geçenlerden de X'te paylaşmıştım. 30 Ağustos'taki Sayın Cumhurbaşkanımızın, siz de oradaydınız, konuşmasında ne dedi? İç cephe vurgusu yaptı. Sonra Sayın Bahçeli Demlilere el uzattı. Yine Sayın Bahçeli'nin çağrısı ve Türkmen komutanlarla verdiği poz,
Fotoğraf.
vakit tamam çıkışı, bunların hepsini birlikte değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Birlikte değerlendirildiği zaman orada bir Türk devlet aklının olduğunu, eskiden biz sadece oyun bozan bir devletken şu an oyun kuran bir devletiz. Bu çok kıymetli.
Evet. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını biz size hatırlattık. Niye hatırlattık biliyor musunuz arkadaşlar? Hani diyor ya, böyle bir görüş olur mu? Bu düşüncede olan kişinin sokağa çıkmaması lazım. Toplumun içerisine girmemesi lazım. Kaç zaman oldu Şam düşeli, Esad kaçalı, bizim klavye delikanlısından henüz bir haber yok. Birileri ona haber salsın. Şam düştü ve Esad kaçtı. Onun dostuydu ya.